Excel eğitimlerimize hoş geldiniz. Microsoft Excel'de bir hız grafiğini tablolarımızda nasıl kullanırız? Bununla ilgili güzel bir örnek yapalım. Yapacağımız örnek bir üretim sayısı olabilir arkadaşlar. Aylık üretmemiz gereken 4500 iken bunun belirli yüzdelerde değerleri var. Örneğin %50'den az üretirsek şuradaki gibi kırmızı göstersin. İşte belirli bir %10'u kaldıysa yeşil göstersin gibi. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Satış rakamları olabilir. Otellerin oda doluluk oranları olabilir. Yani bir ayda satmanız gereken toplamda 4500 oda varken 3500 oda sattıysanız bu yüzde kaça denk gelir ve yüzdelik dilimler nerededir gibi bütün değerleri beraberce yapalım. Bunu nasıl yapacağız? Böyle bir şeyi. Şuradaki oda sayımızı değiştirdiğimiz zaman ya da satış üretim rakamını değiştirdiğiniz zaman %44'te kaldığını ya da 2250 yaptığımız zaman da bunun %50'ye geldiğini nasıl gösteririz? Bu örneği nasıl yaparız? Buna benzer bir örneği beraberce yapalım. Boş bir Excel sayfası açın. Öncelikle beraberce başlayalım. Şuradan satış hedefi diye bir başlık yazalım. Aylık satış hedefimiz 4500 satış olur, üretim olur, fark etmez. Öncelikle bunun birinci kısım diyelim, ikinci kısım diyelim, üçüncü kısım ve dördüncü kısım olarak bunları belirleyeceğiz. Birinci kısımda bunun %50'sini satmak zorundayız. O zaman bu iş basit, eşittir. Buradaki değer çarpı 50 yüzde. Tamam. İlk başta 2250 adeti satmak zorundayız. Burası kırmızı bölge olsun. Birinci kısım. Sonra bunun kalan değerin %50'sini tekrar bulalım. Eşittir. Parantezi açın. 4500 eksi bu değer. Kapa parantez çarpı 50 yüzde. Kalan değerinde yani %50'si 2250, kalanın da %50'si bu. Sonra kalan değerin bunun da tekrar %50'sini bulalım. Çarpı 50 yüzde ve eşittir diyelim artık. Bunu 4500'den çıkaralım. B1 eksi topla parantezi açın. Şu aralıkları tarayalım. Parantezi kapatın. Enter'a basalım. Tam %50 %50 kalmış. Şunu %50 yapmayalım. Örneğin %40 yapalım. Şöyle.
Bunları şöyle düzenledim. Şimdi bunların yüzdelerini bulalım. Asıl bize burada yüzde değerlerimiz, grafiğe yansıyacak olan kısımlar yüzde değerleri eşittir. Bu değer bölü yukarıdaki değer ve F4'te bunu sabitliyoruz. Enter. Bu %50'siydi zaten. Şöyle çektiğimiz zaman da yüzdeler geldi bakın. Şuradan yüzdeye çevirelim. Toplamı da bunun %100 yapması lazım. Evet, %100. Şimdi burası hedefler. Burada ayrı bir alan yapacağız. Sayı diye bir başlık atalım. Buraya 50 diyelim. Daha sonra oda sayımız buraya gelecek. Sonra 2 yazalım. Bu da ince çizginin o hız göstergesinin kalınlığı. Sonra bunu da 200'den çıkaracağız. Eşittir 200 eksi 50 eksi bu. Yani şuraya kaç gelirse rakam, bu satış hedefimiz. Şöyle bunu aşağı alıyorum bakın. Taşıdım. Şuraya da gerçekleşen satış diyelim. Buraya da örneğin 3000 satış gerçekleştiyse ya da üretildiyse buradaki değer bunun yüzde kaçı? Şöyle yapacağız. Eşittir. Şu 3000 bölü yukarıdaki. Bu yüzde olarak karşımıza getirecektir. O yüzden bunu çarpı 100 diyerek sayıya çeviriyorum. Şöyle 66'sı bunun üretilmiş. Ondan da azaltalım. %67'si üretilmiş. Bu da toplamı 200'e ayarlayacak şekilde yaptık. Şimdi buradan grafiğimizi oluşturabiliriz. Şu şekilde bakın. Hepsini birden seçiyorum. Bunları almadım. Sadece bunları aldım. %100'ü de aldım. Dikkat edin. Ekleye geliyoruz. Buradaki grafiklerden halka grafiğini seçeceğiz. Şu şekliyle. Sonra bu halka grafiği üzerinde düzenlemeler yapacağız. Şimdi içerideki kısım, şu içteki grafik arkadaşlar bizim şu yüzdelerimizin olduğu grafik. Hedeflerin olduğu grafik. Bakın şunlar %50, %25, %10, %15 gibi değerler. Şu kısım %50. Şu dıştaki grafik ise şuradaki 67, 2 ve 131.3 kısımları. Yani şu kısımlar. Şimdi biz şuradaki 2 yazan ya da şuraya örneğin 1 yaparsak 1 yazan yerdeki şu değeri kullanacağız. Önce şunu yapalım. Bunu geliyorum. Bakın içteki grafiğin üzerine tıkladım. Sağ butona basıyorum. Veri serilerini biçimlendirden. Buradaki tekrar şunu tıklayayım. Şöyle içteki grafiği.
Şu grafik ayarlarından, seri seçeneklerinden bunun değerini 270 olarak çeviriyorum. Hatta uğraşmayın, elle yazın. Enter'a basın. Şöyle çevirelim. Sonra alttaki maviye tıklayalım. Bir kere daha tıklayın. Sadece alttaki kısmı seçtim. Sağ butona basın. Dolgu kısmından dolgu yok diyoruz. Ana hat kısmından da ana hat yok diyoruz. Bakın alttaki değeri gizledim. Şu şekliyle oldu. Şimdi başta silelim. Alttaki değerleri silelim. Şimdi çubuğu yapmamız lazım. Hatta istersek bunun şu halka delik boyutunu biraz daha şöyle kalınlaştırabilirim. Bakın şu ince çizgi gözükmeye başladı. Şimdi dıştaki grafiği seçeceğiz. Şöyle seçelim dıştaki grafiği. Sağ butona basalım. Buradan da seri grafik türünü değiştir ifadesini gelmesi lazım. Burada arkadaşlar şuna dikkat edin. Dışarıya tıklarsanız, grafiği seçmeden sağ butona basıp grafik türünü değiştir derseniz bu farklı bir şey. İçerideki dıştaki grafiğin içine üzerine tıklayıp bakın nokta noktaları görün. Şunları sağ butona basın. Seri grafik türünü değiştir başka bir şey. Seri grafik türünü değiştiri seçiyoruz. Şuradaki sayı kısmını tıklayın ve şuradan pasta grafiği yapalım. İkinci eksen olarak bunu onaylayalım. Tamam diyelim. Bakın şu hale getirdik. Şimdi bu grafiğin üzerine tıklıyorum. Tekrar bunun dilim açısını da 270 derece yapacağız. Şöyle. Sonra gri alana bir kere tıklayın. Bir daha tıklayın. Sağ butona basalım. Dolgudan dolgu yok. Şuradan otomatiğe alın. Tekrar şu mavi alana bir kere tıklayın. Bir daha tıklayın. Sağ butona basın. Dolgudan dolgu yok diyelim. Şuradan. Şunu yanlış yaptık sanırım. Şuradan bir geri alayım. Grafik türünü değiştire kadar geldim tekrar. Buna tıkladım. Şöyle sağ butona bastım. Seri grafik türünü değiştir dedim. Tekrar buradan pastayı seçtim. İkinci eksen belirledim. Şu hale geldi. Gri'nin üzerine bir kere tıkladım. Bir daha tıkladım. Sağ butona basıyorum. Dolgudan dolgu yok diyelim. Maviye bir kere tıklayın. Bir daha tıklayın. Sağ buton dolgudan da dolgu yok diyelim. Şimdi şu ince noktaya tıklıyoruz. Şuraya. Sağ butona basıyoruz. Dolgudan bunu siyah yapalım. Ve ana hat rengini bunun siyah yapalım. Şöyle kalınlaşsın. Ve ilk dilim açısını hemen şuradan sağ butona da basabilirsiniz. Veri noktasını biçimlendirden şuradan 270 derece yapalım. Şu hale getirdik. Şimdi tekrar şöyle tıkladım. Şu beyaz yere gelin. Sağ butona basın. Dolgudan dolgu yok. Etrafını kaldırdı. Ana hata gelin. Tekrar dolgudan ana hat yok. Şu hale geldik. Bakın şu dıştaki beyazlıkta bir şey var.
Şu dolguya gelelim. Şuradan da çizgi yok diyelim. Şöyle aldığımızda çizgi yok diyelim. Evet, şimdi kaldırdık sanırım. Bir de şunların etrafında bir beyazlık var. Onu baştan yapmalıydık. Şuradan seri seçeneklerinden hedefler, kenarlık yok diyelim. Dolgu yok dedik. Tamam. Şu anda oldu. Bakın şöyle geldi. Şimdi şunu bir deneyelim. 0 oda satıldıysa bu direkt en başa gelmesi lazım. Evet, bakın en başa geldi. 4500 oda satıldıysa en sona gitmesi lazım. En sona gitti. 2250 oda satıldıysa tam ortada durması lazım. %50'de durdu. Şimdi buradan çubuğun, sadece siyah çubuğun üzerine, bunu isterseniz şunu kapatayım. Kontrolle büyütelim. Şöyle siyah çubuğun üzerine tıklayın. Sağ buton, veri etiketlerini ekle deyin. Şöyle gelecektir. Bir değerimiz 50. 50 değerinin üzerine bir kez tıklıyorum. Bir daha tıklıyorum. Beyaz beyaz noktaları gördüm ve sildim. 149'un üzerine bir tıkladım. Bir daha tıkladım. Beyaz noktaları gördüm ve sildim. Şimdi birin üzerine geliyorum. Bir kez tıkladım. Bir daha tıklıyorum ve eşittir deyip şuradaki 50 değerine tıklayacağım ama tıklayamam. Grafiğin arkasında kaldığı için. O yüzden Escape ile çıkalım. Bakın orada eşittir kaldı. Kalsın. Şöyle şunu yana alıyoruz. Şuradaki 50'ye rahat tıklayabilmemiz lazım. Şu eşittir'e geldim. Bir daha tıkladım. Beyaz beyaz noktaları görün. Ve şuraya geliyoruz. Eşittir. 50'ye tıklıyoruz. Enter'a bastığınız zaman bu değer artık buraya geldi. Şimdi deneyelim. 3000 oda satıldıysa bu %67'ye gelir. Bakın %67'ye geldi. Bunu istersek artık grafiği biraz daha büyütme şansımız var. Şöyle ayarlayabilirsiniz bunu. Bunları istersek buradan ayrı bir yere de alabiliriz. Şöyle bunlarla işimiz yok. Aşağılara bir yere alalım. Şöyle gözükmesinler. Şöyle dursun. Bunu geldim. Şöyle tabloya yerleştirdim. Şu içine tıkladım. Biraz daha büyüteyim. Şöyle. Ayarladınız. Biraz daha küçültebilir. Çok kaba kalmasın. Şunun içindeki çizgiyi belki biraz daha veri serilerini ayırmak gerekecek ama buradan değil. Şuradan seçiyorum. Hedefleri. Halka delik boyutunu biraz azaltalım.
Şöyle %65'lerde. Şimdi tekrar sadece hedef bu. Gerçekleşen satış bu. Belki buraya bir hedef de bulunulabilir. Yani yazdırılabilir. Örneğin 500 oda satıldıysa henüz bu burada kaldı. Şunu da dikkat ederseniz şunu kaldıralım. Şu 11'e tıklayın. Şuradan geldiğinizde şu etiket seçeneklerine gelip şuradaki tıklayalım. Bakın buradaki etiket seçeneklerinden öncü çizelgeleri gösteri kaldırıyorum. Sadece şey kalsın. 5000 buradan 1000 yaptığınız zaman bu artık %22'lik bir satış oldu anlamına gelir. Burada renkleri değiştirmemiz lazımdı. Renkleri en başta değiştirmeliydik. Onu atladık. Buradan değiştirilebilir belki. Bunları denememiz lazım ama seri seçme şansımız burada ikinci eksen olduğu için şuradan sanıyorum yok. Hedefleri seçtik. Bu geldi. Sadece şu maviye tıkladım. Tekrar tıkladım. Dolgudan kırmızı yapayım. Evet oldu bakın. Burası kırmızı olsun. Tekrar burası daha açık bir kırmızı olsun. Diğer dolgu renklerine gelin. Şuradan daha açık bir ton seçelim. Şu gri kalsın. Tamam. Şu da tekrar şöyle tıklıyorum. Bakın onu seçemedim. Evet seçtim. Dolgudan yeşil yapayım. Şöyle olsun. Gerçekleşen satış. Buraya da bir üretim artık olur, satış olur, doluluk olur, otel doluluğu gibi düşünebilirsiniz. Yüzde diyelim. Şöyle açalım. Eşittir. Bu değer bölü yukarıdaki değere böldüğümüz zaman %22'lik bir doluluk var. Buradan da yapmanız gereken burası sabit. Sadece buradaki rakamı değiştirerek bakın yüzdeyi bulmak ve buradaki rakamı göstermek. İstersek şu tıklayıp kalınlaştırma, yazıyı büyütme gibi işlemleri de buradan yapabilirsiniz. 4000 oda satıldı ise üretim kapasitemiz %90'a yakındır. Bakın direkt %90 yeşil bölgeyi getirdi. Excel'de hız grafiklerini bu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bütçede, tahsilatlarda gerçekleşme oranlarında, kapasite kullanımlarında, satış rakamlarının hedefe yakalamalarında bu şekilde buna benzer örneği kendinizde, kendi işinizde uygulayabilirsiniz.